Tanesi bu maçta da oyun sonuna kalmayı başardık. üç oyuncumuzla beraber H V V P sayı avantajına sahip. Alanın biraz daha doğu kısmına hakimiz. Eğer H V V P buradan mermilerimizi gönderebilir ya da bir çelmeyi takabilirsek müthiş senaryo.
Yani şimdi burada şöyle bir üzücü kısım var. Biz agresifiz ama Noise zaten tek başına pek bir şey yapmak istemeyecektir. Stalwart da çok pasif bir takım. Biz bize biz girişeceğiz büyük ihtimalle H V V P ile birbirimize. Noise zaten yakalanıyor burada. Oyun alanına bitecek.
Güzel.
Tamam, şimdi çocukları pistten aldık.
Şimdi on sıralama puanını garantiledik.
Uf, burada yakın yakalıyor Action.
Catch!
Yakalanacak. Hızlı bir şekilde garanti alacak mermiler de yine aynı oyuncu tarafından atılıyor. Solkay çok tehlikeli bir pozisyon. Bombayı burada Tixi'ye doğru yolladı.
Solkay!
Güzel bir bomba Meku yerde, Tixi yerde bir anda. Ne kadar iyi bir bomba geliyor Solkay'dan. Kitsune her ne kadar karşılık vermek istiyorsa da yeterli değil. İlerlemek istiyoruz. Garantiler geliyor.
Keşke geldi!
Kitsune de dışarıda ve geldi.
Keşke geldi!
İnanılmaz. Stalwart'ta bir oyuncu yerde kaldırılıyor ama biz şu anda iki oyuncuyla ayaktayız. Yerdeki ismi kaldırabilirsek üçe iki oynayabiliriz bu noktayı ve evet onu kaldırmaya gittik. Kit basılacak Cash tarafından, sonrasında ise Stalwart oyuncularının yerinden haberdarız.
E, onlar bize nazaran biraz daha köşede kaldılar. Hareket etmek durumundalar. dokuzuncu alana geçtik. Sadece onları görmemiz gerekiyor bir yükseklik avantajıyla.
dokuzuncu alan pazartesi. Evet, şimdi bomba çekildi.
Uuu.
Scryer denemesi var. Bu bölgeye doğru Lats'ın yerinden haberdar olacak bu şekilde. Yine Solkay'a doğru da bir deneme var. Dikkat edelim lütfen.
Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Düşmeyelim bu bölgelerde ama yeterli olmayacak herhangi bir Şekilde bomba ya da bir teçhizata sahip olmadıklarını görüyorum Action'da. Sadece bir tane molly var.
Hayır.
Yerini gördük ama hayır, Catch burada yakalanıyor. Maalesef skorun garantisi de geldi. Şimdi kör edici bomba kullanıldı burada Solkay. Açılmak isteyebilir sola doğru ama Action da bu bölgeye doğru gelmek isteyecek şu anda.
Molly geliyor, Molly geliyor.
Molly geldi, o son atıcıyla beraber bir şeyler yaşamayalım. Güzel bir kör edici daha geliyor. Bir türlü ama istediğimiz skoru burada bulabilmiş değiliz. Şimdi Scry yerde yatıyordu. Solkay göremedi. Action'ı gördü. Yine de o istediğimiz mermiler gelmiş değil. Şimdi ileriye doğru atılmak isteyebilirler burada. Oyun alanı iyice daralıyor. Biz bu kaya avantajını kullanmak istiyorduk ama şu anlık istediğimiz avantajı ele geçirebilmiş değiliz. Hala göremiyoruz oyuncuyu.
Solkay'ın yelek gitti. Bir seviye kaskı var.
Yani şimdi kayının üstüne çıkmayı tercih edecek Solkay ve maalesef Action tarafından düşürülüyor.
Çıktı, çıktı. Hayır.
Burada bakalım Keçin ellerine bakmaya başladık. Ağacın oradan geldiler. Şimdi Lats burada denemelerini yapacak ama maalesef burada biz Stalwart'a kaptıracağız galibiyeti.
Yani sayı avantajı, yükseklik avantajı, konum avantajı tamamen bizim elimizdeyken işte keçin düşürülmesi e, tamamen işleri tersine çevirdi. İki tane de çok güzel kör edici bombadan sonra acaba üzerlerine oynayabilir miyiz derken e, rakibimize bu galibiyeti açıkça söylemek gerekirse hediye ettik. Ama yine güzel puanlar çıkarttık. Sonu galibiyet olabilirdi çünkü potansiyel beş e, puan kaybetmiş olduk. İkincilikten on iki sıralama alacağız. Ee, normalde çok daha iyi olabilirdi ama olmadı.
Evet, yani burada da Action